Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü muttakin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İ'lemu eyyuhel ihvan enne efdalel kitab kitabullah ve enne efdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuru muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis sened muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâl.
İnne ahvefe mâ ahâfu alâ ümmeti kullu münâfikin alîmil lisan. Sadakallahu aleyhi. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyorlar ki, ümmetim üzerine korktuğum şeylerden en çok korktuğum, birçok şeylerden korkarım ümmetimden de, daha en çok ziyade korktuğum şey dil lisanına vakıf. Lisan, lisan alimi, dil alimi, söz, söz sahibi, söz alimi. Söz alimi olmakla beraber kalbi cahil. İçi cahil, kalbi, dilinde güzel sözleri var. Güzel konuşuyor. İkna ediyor insanı, kandırıyor, aldatıyor, inandırıyor yani davasına. Bu adam ki bu ilmi ittehazel ilme hırfeten. İlmi sanat ittihaz etmiş. İlmi güzel söz söylemek suretiyle halkı celbediyor. Güzel dinlettiriyor. Fakat içinde bir şey yok. Kendi boş. Sözü güzel. Herkes dinliyor, takdir ediyor. Aferin maşallah diyor. Fakat içi boş. Bunu maişetine de bir şey yapmış. Vesile etmiş. Güzel söz söylemek suretiyle herkes meclisine toplanıyor ve bu surette de dünyalığını temin ediyor. Bunlardan çok korkarım demiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. En çok korktuğum insan bu insanlardır. Yine buyuruyor. İnne ahvafu mâ ahâfu alâ ümmeti selâsın. Yine çok korktuklarım var ya, bu korktuklarından ümmetimizine üç kişi var ki bunlardan çok korkarım. Birisi zelletü alim. Alimlerden bir hatanın suduru. Çünkü alimin hatası cemaate örnek oluyor. Bunu örnek ediniyorlar ve ilmi bu sefer e, gözden düşürüyorlar. Bak şu adamın yaptığına bak. Bildiği halde bak neler yapıyor diyerekten. Bundan. Ve cidal münafık. Bir Kur'an. Münafık adam. İman içerisinde yok. Münafık. Böyleyken Kur'an, Kur'an'la mücadele ediyor. Cidal ediyor herkese. Şöyledir, böyledir diyerekten. Biri, üçüncüsü de ve dünya tüftehu aleyh. Birisi de dünyanın size, dünya kapılarının açılması, rahatlığa, servete kavuşmanız. Dünya rahatlığına kavuşmanızdan da korkarım. Çünkü dünya rahatlığına kavuştuktan sonra mücadeleyi terk edersiniz. Ne nefsinizle mücadele edersiniz, ne de düşmanlarınızla mücadele edersiniz. Çünkü rahatı bırakmak istemezsiniz. Rahatı kimse bırakmaz. Arapların hali.
Yine buyuruyorlar Efendimiz. İnne ahvafu mâ ahâfu alâ ümmeti. Ümmetimden korktuğum şeylerin en korkulusundan birisi de te'ahiruhumus salat an vaktiha. O namaz vakti gelir. Ha biraz daha, ha biraz daha diyerekten ikindiye kadar vakti var ya, tehir eder ikindiye doğru, ikindi vaktine yakın bir zamanda kılar. Bundan da korkarım. Ve te'acilühümus salat an vaktiha. Bir de vaktinden evvel kılmak var. Mesela Şiilerin bir şeysi var, Caferiler diyorlar onlara. Öğleni geç kılıyor, ikindiyi de evvel kılıyor. Bunu biz ancak Arafat'ta yaparız. Bu Arafat'ta olan bu hadiseyi bunlar beş vakitlerine te teşmil ediyorlar. Her yerde yapıyorlar yani. Yalnız bize mezhebimiz üzerine bu ancak Arafat'ta ve bu Arafat'ta da büyük camide. Cami İbrahim diyor. Bu camide kılınırsa toplanılır. Yine perakende camilerde, çadırlarda ayrı ayrı kılınan namazlarda yine bu cem yapılamaz. Hayır. Cemi ancak oradaki o büyük camideki imamın yani naibin bulunduğu, hutbenin okunduğu yerde olur. Öyle kılarlar, arkasından da ikindi kılarlar. İkindinin vakti halbuki gelmemiştir. Akşamdan yatsıyı da nasıl Müzdelife'yi bırakıyorsak, bu oraya mahsus bir tembih. Bak, başka zamanda bunun olmaması lazım ama bunlar yapıyorlar. İnne ahvafu mâ ahâfu alâ ümmeti fî âhiri zamâniha en-nücûm ve tekzîbün bil kader ve hayfın ve hayfı sultan. Yine ümmetim üzerine korktuğum şeylerden birisi de ahir zamandaki yıldızlara inanmak ve yıldızların şeysiyle hareketle, hareket etmek. Bir de kaderi tekzip etmek. Bugünkü insanlar bunu çok yapıyor. Takdiri tekzip ediyor. Takdir neymiş diyor. Allah aşkına. Ve hayfı sultan, bir de sultanların cevirlerinden ümmetim için çok korkarım buyuruyor. İnne edner riya şirk. Riya gösteriş. Bunun en ednası, en edna gösteriş olan yani en ufağı şirkte mağduptur demiş. Hatta Muaz radıyallahu anh ağlıyormuş bir gün de. Ne ağlıyorsun diye etrafındakiler sormuş. Efendimiz işaret ederekten bu kabrin sahibi böyle buyurdu. Biz bundan nasıl kurtulacağız, kendimizi kurtaracağız diyerekten ona müteessiren ağlıyormuş. Bu böyle olunca ve ehabbül abidi ilallahi azze ve celle, ilallahi teala. Kulların içerisinde Allah Teala'yı en sevgili olan insan. Kulların içerisinde Allah Teala'ya en sevgili olan kul el etkiyâ'ül ahfiya. Müttaki fakat gizli. Kimse onun halini bilmiyor. Saklıyor kendini. İzâ gâbû lem yuftekadû. Mesela hacca gitmiş ya başka memlekete gitmiş. Filan nerededir diye kimse sormuyor. Bizi de arayan yok yani. Ancak cenaze olursa, öyle olursa, Hoca Efendi bu akşam bize, bize bir duaya gelir misin diyorlar. Yani senin hiç bir kere hayatında çağırdığın oldu mu hocana? Yok. Bizi ne çağırıyorsun?
Yok, belki geliyor camiye. Camiye girenler de var. Öyle olduğu halde bir kere hocasıyla bir ünsiyet peyda etme istemiyor. Tanışmıyor. Sonra ölüm günü gelir bir dua eder misiniz diyor. Allah affetsin kusurlarımızı. Şimdi hep hacca gideceğiz. Allah hepimizin hepsinin yolunu açık etsin. Hacıya gitmek kolay. Hele bu devirde. Parayı cebine koydun muydu beş on bir lirayı? Rahat istediğin gibi tayyare iki buçuk saatte götürüyor şimdi. Çok kolay. Bir nimet bu. Fakat hiç biliyor musunuz ki bir adam mektepte derse çalışmadan sınıfı geçsin? Olmaz. Mutlaka bir çalışmak lazım. Çalışmanın arkasında geçme. Hiçbir pehlivanı gördünüz mü ki idman yapmadan kendini karşısındaki pehlivana hazırlamadan meydana çıksın? Yok, herkes kendini bir hazırlar. İdmanla şeker filan der. Liyakat kesbedince, hah ben seninle görüşürüm der. Şimdi biz de o Allah'ın evine gideceğiz. Oraya karşı bir istidat lazım değil mi? Resulullah'ın karşısına gideceğiz. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. İşte senin ümmetinden ben geldim sana. Resulullah derse ki benim ümmetimin sakalı olması gerekir. Seni ben nasıl göreyim böyle sakalsız karşımda? Nasıl ümmetsin sen derse. Ne demesi lazım insana? Çünkü sünnet-i seniyye diyor. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna vardığımız vakit o Beyt-i Muazzam'da. Allah cümlemizi affetsin yani. Orada kabahat görmem gidiyoruz, kusur görmem gidiyoruz, ondan bundan itişmem gidiyoruz, kavgaya mı gidiyoruz? Az aldı parayı, çok aldı parayı diye efendim, didişmeye mi gidiyoruz? Bunların hepsi büyük zayiatlardan. Allah cümlemizi affetsin de oraya kabiliyet, istidat ihsan bize evvela. O kabiliyet ve istidatla, istidatla beraber oraya gittiğimiz vakitte oradan bir istifade eder. Kabiliyet ve istidadı hazırlamadan oraya gitmek, kabiliyet ve istidadı hazırlamadan oraya gitmek abestir. Borcumuzu yapacağız. Borcumuzu, vazifemiz. Mesela namaza nasıl gel gelmek borcumuzsa Allah kabul eder onu başka. Fakat istifade ciheti. İstifade ciheti için insan kabiliyet hazırlaması lazım. Onun için ekseriyette ben şimdi hep derim. Burada en çok rolü oynayan nefis. Şeytan, şeytan da var ama şeytanın rolü ikinci dereceye kalıyor. Nefs, nefisi yenil, nefsini yenemeyen insan, nefsinin esiri ve kölesi olan insan, orada yine nefis ondan beraber oldu çünkü. Mekke'ye gitmekten nefis ondan ayrılmıyor ki. Nefis ondan ayrılmıyor, nefis onunla da. Onun için nefsin ıslahına burada insan kendisini hazırlamak lazım. O da laflarla olmuyor. Şimdi kurs açmışlar hacılara. Hacılara kurs veriyor. İşte ihramı böyle giyersin. Oraya gidersin de şöyle yapar. Bunu herkes biliyor zaten. Onlara bu kurslara hacet yok. Orada herkes birbirine öğretiyor o işleri. Asıl kabiliyet, kötü ahlakı terk edip iyi ahlakın sahibi olmak. Şimdi ders oraya geliyor.
Bu etkiya ki اِذَا غَابُوا لَمْ يُفْتَقَدُوا. Yok, yoklarken kimse aramıyor onları. Ve اِذَا شَهِدُوا لَمْ يُعْرَفُوا. İçimizde olursa da kimse ona kıymet vermiyor, sanmıyor, anlamak istemiyor. Ulaike ama onlar eimmetül hüda. Hidayet ışıkları onlar şimdi. Onlar kimse metelik vermiyor ama asıl kaynak, hidayet kaynakları oluyor. Ve mesabihul ilm. İlim ışığı, ilmin ışığı onlar oluyor. İnne ahvefu ma ahâfu alâ ümmeti el hevâ ve tulul emel. Şimdi tuli emel. Büyüklerden birisi galiba. Dervişlerinden birisi gelmiş, bakmış cepleri şişkin. Ne var orada demiş. Ceviz var efendim. Ne yapacaksınız demiş. Akşama iftara hazırladım demiş. Tuli emel sahibi diyerekten bir sene onunla konuşmamış. Ben Tuli, hatta akşamın iftarını şimdiden cebine taşıyor demiş. Tuli emel saymış bunu o adam. Kabiliyet istidat o kadar zor ki. Yani kabiliyet diyoruz ya. Şimdi mesela bu demir, her, her maddenin kendine göre bir kabiliyeti var. Bu kabiliyetleri bulup meydana çıkarmak büyük devlet, büyük iş, hüner. Şimdi adamcağızın birisi gelmiş. Bin yüz sene evvel ama, bugünün değil. Bin yüz sene evvel ki bir insan gelmiş, adın adlarını unuttum. Nefahatül Üns'te okudum geçen gün. Efendim demiş, ben size şakir, talebe, yani bugünkü tabirle derviş olmak istiyorum demiş. Ama demiş, bir şart. Buyurun. Sen demiş, demirci sanatına girecek, demircilik yapacaksın. Parayı kazanacak, o paradan yemeyeceksin demiş. O parayı getirip buradaki talebelere yedireceksin. Kendin de dileneceksin demiş. Bununla nefaka, nafakalanacak. Şimdi böyle bir yükün altına girecek bir insan fert bulunur mu? Hiç bulunmaz. Hem kazanacağım, hem kazandığımdan ben istifade etmeyeceğim, başkalarına yedireceğim, kendim de dilencilik yapacağım. Zaten dilenciliğin kendisi çok ağır bir şey. Herkesin yapacağı bir iş değil. Maksat, burnunu sürtmek, nefsini kırmak bu dervişin evvela. Nefsin dev, dev, bu adam demek nefis sahibi, kendisine bir varlık sahibi, bir... Evvela onun o varlığını kırmak lazım. O varlık kırılmadıkça dervişlik olmaz. Varlığı kırmak, benliği kırmak. Onun için bakalım yapabilecek mi diye adam ilk teklifini yapmış. Peki demiş o adam. Senelerce bu hizmeti gördükten sonra tabii memlekette de dedikodu başlamış. Ne haris adam, ne haris adam. Hem çalışıyor, kazanıyor, hem de dileniyor. Efendim demiş, iyi ben senin emrine itaat ediyorum ama demiş. Halk böyle diyorlar bizim içinde, ne yapalım? E öyleyse demiş artık bundan sonra çalış, çalıştığını ye, dilenciliği bırak. Fakat artanını da getir buradaki derslerine yedir demiş. Fıkralarına yedir. Yani insanda evvela muhabbeti dünyayı insanın içinden silmek lazım. Muhabbet dünya içte silindikçe kabiliyet olamıyor. Kabiliyeti engelleyen, engelleyen şeyin en büyük birincisi bu muhabbet dünya. Tuli emel, hırs. Şimdi burada Efendimiz dediği tuli emelden ve ittiba'u havadan, yani arzusuna uyuyor.
Canı nasıl isterse öyle harekete alışmış, uydurmuş kendini. Öyle yapıyor. Bunu kitaba uydurayım, bu layık mıdır, değil midir demiyor. Şimdi bir arkadaş dedi ki, hoca efendi biz katiyen faiz almayız. Faizle de hiç işimiz yoktur. Senet de alıp kırmayız. Yapmayız böyle. Çok babamızdan aldığımız ders ile böyle yaşıyoruz ve işimiz böyle gidiyor. Fakat şimdi bir şirkete girdik dedi adam. Şirket bize dediler ki on milyonluk liralık olacak bir şirket. İşte herkes gücü nispetinde oraya bir söz verdi. Fakat devlet kapıları açıverdi. Çok mal gelecek. Bu çok gelecek mal bedavaya geliyor tabii. Az, yani karlı bir şey oluyor. Binaenaleyh şimdi iş yirmi sekiz milyona çıkmış. on milyondan yirmi sekiz milyona çıkmış. Paralar yetmedi tabii. Hadi pangalara dedi. Bizim yok ama dedi, biz de o şirketin içerisinden bu işe katıldık dedi. İttibaul hava. Şimdi çok kazanalım. İyi çok kazan. Ama meşru cihetten kazan. Gayrimeşru oldu muydu? Onun hayrı olmaz ki. Sonra ittibaul hava tulül emel. İnsan mesela tul emel. Bugün dünyayı gözünün önüne getirirsen, tabii bu dünyanın gözümüzün önüne geldiği zaman bizim çalışmamız solda sıfır kalıyor. Çünkü alem dev adımından gidiyor. Dev, dev adımı kalmadı şimdi. Elektrik devri. E onlara yetişmek gayesiyle böyle her çeşit şeyi kendimize hoş görürsek, biz de onların bir eşi oluruz sonra yani. Aradaki fark kalkar. Allah muhafaza. Bunun için Efendimiz demiş ki, tul emelle ittiba havadan çok korkarız. Niçin? Feemmel hava, arzulara tabi. Feyesuddu sahibehu anil hak. Sahibini haktan uzak, uzaklaştırır. Haktan ayırır. Hakka uydurmaz. Ve emma tulul emel, tul emelde feyunsil ahire. O da adama ahiret unutur. Çünkü çok çalışacak. Bu çok çalışmak dolayısıyla ibadetlerini yapamayacaksın. Sonra yaparım diyeceksin. Ne olursun? Ve hâzî dünya murtehale. Bu dünya gidiyor işte. Bak ecdat. Bütün bir aktarma oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu aktarmanın içerisinde herkes ne yapacaksa yapacak. Bu dünya şimdi amel dünyası. Ahiret hesap alemi amel alemi değil. Amel bitti burada. Burada hesap yeri var zaten. Burada amel yeri var. Bu amelini yaparsın. Ahirette ise hesap yeri var. Ona göre ayağını denk tutuyor. İnne ednâ ehlil cennet menzileten. Bu dünya güzel ama ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar iftihar edilecek devletlere insan nail olursa olsun sonu yok. Şimdi cennetteki en edna menzili, yani en ufak adamın hali. Leyenzuru fî mülki elfey sene. Mülkünde böyle iki bin sene yalnız bakıyor böyle mülkünün seyrini, seyrediyor. Akşam Mir'atül Haremeyn diye bir tarih var. Tarihi okuyor. Bu tarihte Sebe denilen bir kavmin hikayesini anlatıyor.
Bunlar işte Yemen kıtasında gayet güzel bir erazi bulunmuş. Bu arazinin böyle yetmiş küsurde deresi varmış bu arazide. Suyu bol yani. Gayet bağlık, bahçelik bir şeyler yetiştirmişler. Fakat zenginlik, innel insane le yatgâ var ya, insanları tuğyana sevk ediyor. Zengin olmuşlar. O kadar ser, şey olmuşlar ki artık mala mülke gark olmuşlar ki haddi yok. Cenab-ı Hak bunları on üç tane peygamber göndermiş. Yapmayın, etmeyin, ayıptır, günahtır, Allah'tan ayrılmayın. Hepsi envai çeşit masallarla peygamberleri atlatmışlar. Demişler ki bizim babalarımız deli adam, deli adamlar mıydı? Onların gittiği yoldan biz ayrılmayız demişler elhasıl. Demiş ki Allah'ın azabı gelir. O azaptan kendinizi sonra kurtaramazsınız. Fakat onlar da bizim bir şey gibi, hani şimdi bir şeyi ben yapıyorlar. Baraj. Baraj yapıyorlar. Bu baraj gibi büyük bir baraj yapmışlar. on iki bin adım boyu, on iki bin adım eninde. Bizim bugünkü baraj bu kadar değildi bana karşı. Koca bir dağ yapmış adam yani. Üç tane kapı yapmış. Bu zamanın bilgilerine göre. Her kapı bir sene idare ediyormuş. İkisi de yedek duruyor. Suyu, fazla suyu salmıyor içeriye. Demiş ki bu ben korkarım demiş. Delinecek, bozulacak sıçanlar, köstebekler filan sizin bu bendinizi yıkacak. Bu su sizi gark edecek. Biz demişler kediler, şeyler yaratırız, yani bağlarız, kediler güzel, fare koymayız oralara. Ben karışmam demiş peygamber, artık ne yapsın? Dinletememiş sözünü. Koca koca kediler koymuşlar ki bendin şeylerine, sıçanlar koymasın şeyi diyerekten. Allah Teala kediden büyük sıçan yaratmış. Sıçanlar görünce kediler her biri bir tarafa kaçmış. Derken bunlar da hünerleri icabıyla temelleri oymuşlar. Efendim, su şar diye koca derya yum boşanmış. Boğulan boğulmuş. Boğulmayan da kaçanlar da bir kısmı bilmem Şam tarafına kaçmışlar. Bir kısmı da bizim Diyarbakır tarafına kaçmışlar. Bu sebeple yakayı elden kurtulmuşlar ama yine iman eden eder, etmeyen etmez. İnsanda bu kıymet var yani. İnatkarlık kıymet. Allah cümlemizi affetsin. Şimdi bu dünyadaki şey, ferahlık ne kadar bol olursa olsun. Bir sonu var yani. altmış, yetmiş, seksen, bilemedin yüz sene. Bunun yüz senesinin de hayır olmaz. seksenden sonrasının bunaklık devridir, ihtiyarlık devridir yani. Ahirette bu öyle değil. Gayet güzel selamet. iki bin sene böyle adam seyrediyor memleketini. Yera aksa kema yera edna. En uzak yeri yakın, yakınını nasıl görüyorsa en uzağını da öyle görüyor.
Bunlar da orayı dört bin küsür kasaba yapmışlar bu seferle. Dört bin küsür kasaba. Her kasabanın arasında altı saat yapmışlar. Gayet düz bir araziymiş. Böyle biri, biri diğerini seyredermiş yani.
Yemen.
Liman tarafında. Cenab-ı Hak da şimdi oradaki saltanatında, mümine verecek saltanatı bahsederken işte en uzak yerine adam en yakındakini gördüğü gibi görüyor. Yenzuru ezvacehu ve hadebehu ve sürürehu. Hizmetkarlar, efendim hanımlar, efendim koltuklar, radyolalar, envai çeşit. Bunlara böyle bakıyor adam, hayat olmayacak şeyler hepsi tabii. Bu ednasının ve inne efdalehum menzileten, bir de efdali var bunların şimdi. Bunların efdal olanların menzile cihetten lemen yanzuru fi vecihillâhi tebâreke ve teâlâ kulle yevmin merrateyn. O, o devlete mazhar olmuştur ki her gün sabahta ve akşamda Cenab-ı Hakk'ın cemalini müşahede ediyor. Bu devlete ulaşır. Bu dünya servetleri, nimetleri iyi ama arkası boş, nihayet ölümle bitiyor. Ölümle bittikten sonra ahiret alemi açılıyor. Ahiret alemi açıldıktan sonra bu nimetlerden mahrum olan insana hüsran kafidir yani. Bu pişmanlık, nedamet bitmez. İnne etne zeraatil mücahidin. Mücahitlerin en ufak bir zahmeti. Zeraat, zahmet manasında, meşakkat manasında, gussa manasında. Bir sebillah mücahit olanların en ednasının çektiği en ufak bir meşakkatten dolayı Cenab-ı Hak buna ne mükafat verir? İdlü sıyamı sene. Bir sene oruç sevabı veriyor. Ve kıyam. Geceleri kaim olmuş, gündüzleri saim. Bir sene böyle oruç tutan adamın sevabı neyse Cenab-ı Hak bu mücahidin en ufak bir eziyetine karşı bu mükafat verir. Şimdi nefislerle mücahede, düşman ile mücahededen daha âlâdır üstünde. Çünkü düşman ile mücahede farz-ı kifayedir. Farz-ı kifayedir. Farz-ı kifayeyi anlarsınız tabii. Cenaze namazı kılmak gibi. Cenaze namazını beş on kişi kıldı mıydı? Diğerlerinden sakıt olur. Genç asker insanlarımız harbe gider, ihtiyarlardan, çocuklardan, gençlerden sakıt olur bu. Bizi götürmezler ya. Çünkü bir şeye yaramayız. Buraya gidecek insanlar. Onun için biz bundan müstesnayız. Halbuki nefisle mücahededen kimse müstesna değil. on beş yaşını doldurdun bir kere, ölünceye kadar nefsiyle mücahedede memur. Niçin? Nefs bunu kötü yollara sevk etmesin Allah'a esirge. At, atın gemini bıraktığın vakitte insana atar başka taraflara. Onun gemi daima atın üzerinde duran adamın elinde olacak ki at bazen ürkü verir, korku verir, kaçı verir. E, onun elinde, geminin elinde olmazsa helak eder seni. Binaenaleyh nefsin gemi sahibinin elinde olmazsa bırakıverirsen mücahededir yani. Mücahedeyi bırakıverirsen seni yener o.
Şimdi günde iki defa Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın müşahede, müşahedesine mazhariyet kolay mı olur dersin? Alt tarafı işte dünyadaki muvaffakiyetler. Ya bu mücahede ki ahirette Cenab-ı Hakk'ın cemalini müşahede ne büyük nimettir bu. Allah'ım ya Rabbi lütfeyle bizlere. Kıl dediler ki Efendimiz'e وَمَا اَدْنَا زَرَعَاتِ الْمُجَاهِدِينَ. Bu mücahitlerin en ufak zahmeti nedir ya Resulallah? Buyurdular ki yeskutu savtuhu ve huve nâ'im. Atta giderken uyumuş böyle dalmış, elinden kamçısı düşmüş. Oluyor ya, adam uykusuz kalmıştır, asker yorulmuştur. Yolda giderken atından kamçısı düşmüştür. Düşmüş. Şimdi inip onu almak lazım. İşte onu atından inip kamçısını alması onun bir zahmetidir. Bu zahmetine karşı ona bir senelik orucun geceleri kaim, gündüzleri saim sevabını veriyor Cenab-ı Hak. Bu kadarını. Ya bir de düşmandan çarpışma sevabı. İnne ednâ ehlil cenneti menzileten. Şimdi menzile Cenab-ı Hak hep bize dereceler veriyor ya. Burada da tabii dereceler var yani ahirette de herkes işte sekiz cennet ya. Her cennetin adamı var. Yalnız Ebu Bekir müstesna. Bu her kapısından girecek. İnşallah biz de onun şeysiyiz. İnşallah biz de arkasını hepsinden sokar. İnne edne ehl cennet menzileten len yanzuru ila cinanihi ve ezvacihi ve naimihi ve hademihi ve sürurihi. Şimdi köşklerden bakıyor. Cenab-ı Hak buna hazırlamış tesbihlerimiz, tahmidlerimiz, burada yaptığımız tesbihler, tahmidler, Kur'anlar, ibadetler, nafileler orada bizim için köşklerdir işte. Kim burada ne kadar çok tesbih ettiyse o kadar çok burada şeye malik olacak. Bağlara, bahçelere. Bu nimetler dünyada insanın aklına fikrine gelmez yani. Dünya nimetleri, bu kadar güzel nimetler var, şaşırıyoruz mesela. Ama ahiretteki nimetlerin zerresi olmaz bu dünya. Mesela şimdi iki saatte Mekke'ye gireceğiz. Bir devletti bu. Daha fazla şeyler mesela, güzel güzel meyveler. Mevsiminde oradan geliyor buraya. Her şeyler bulunuyor şimdi yani. Çok nimetler var. Ama bu nimetler ahiret nimetlerinin yanında zerre olmaz. Adam buna bakıyor, mesirete elfi sene. Bin sene böyle, o mest olmuş yani. Mest oluyor böyle. Ve ekremühüm alallah men yanzuru ila vecihi gudveten vaşiyye. Burada Allah Teala'nın onlara en büyük ikramı sabahta ve akşamda cemal-i ilahiyeyi müşahede. Yanzuru ila vecihi. Cenab-ı Hak Estağfirullah. Bunu şu ayette yapıyor. Sümme kara vucuhun yevme izin nâzıra ila rabbiha nâzıra. Tirmizi'nin Tabarani.
Allah kusurlarımızı affı mağfiret eylesin. Tevfikat-ı samadaniyesine mazhar eylesin. Cümlemizi fazl-ı keremiyle nefsin, şehvetin, şeytanın elinden kurtulup o güzel cennetine müstahak, istihkak kesbeden kullarının zümresine kabul buyursun. El Fatiha.